bin dokuz yüz elli iki yılında Urfa'da Dergezenli mahallesinde bir mağarada dünyaya gelir. Tatlı ailesinin ilk çocuğudur. Gerçek adı İbrahim Tatlı'dır.
Babam ciğerciydi. Biz sekiz kardeştik. Annem babam on kişiydik. Urfalılar bilirler, Maslak diye bir yer var, Maslak. Maslak nedir? Koyunların, ineklerin kesildiği yer. Yani kesim evi. Giderdim babama ciğer alırdım. Çünkü ciğeri alacağım yer belliydi. Maslak'taki adam belliydi. Giderdim ciğeri alırdım. Heybem vardı eşeğin üstünde. Bir tarafa ciğeri koyardım. İki tarafı dengelesin diye bir tarafa da taş koyardım. Elimde de bir tane tahta vardı. O tahtanın ucunda çivi vardı. Çivinin çiviyle eşeğin, şimdi bilsem onu dürtükler miydim? Kıyar mıydım ona? Bilmiyordum ki. Bilmiyordum ki çocuğum, gencim. Bilmiyordum ki o hayvanın canı acıyacak. Çiviyi batırıyorum ki biraz daha suratlı yürüsün diye. Buraya İbrahim Tatlıses geldi. Ulan nasıl geldi? Nasıl? Nasıl?
İbrahim henüz altı yaşındayken sinemada su satmaya, otobüs terminalinde çığırtkanlık yapmaya başlar. Okula gitmediği için henüz okuma yazma bilmemektedir. sekiz yaşında inşaatlarda çalışmaya başlar. Nuri Sesigüzel hayranıdır o yaşlarda. Onun filmlerini hiç kaçırmaz. İnşaatta çalışırken türkü söyler ama ustası diğer işçilerin dikkatini dağıtıyor diye onu azarlar her defasında.
Kader ayırdı bizi oy, elimizden ne gelir? Arkam sıra ağlama, başa gelen çekilir.
Kader ayırdı bizi, elimizden ne gelir? Sabrın sonu selamettir, başa gelen çekilir.
Sesinin güzelliği yavaş yavaş duyulmaya başlamıştır. Zaman zaman mahalli konserlerde, sıra gecelerinde, aile çay bahçelerinde şarkı söylemeye başlar.
Ben düşmüşem bir aşk oduna, Siz düşmeyin yanarsınız.
Ankara'da Urfa Gecesi düzenlemişler. Düzenleme komitesi de beni sanatçı olarak davet etmiş. Programda ne var falan dedim. Urfa'dan halk oyunları ekibi var dediler. Bir de çok güzel sesli bir genç var. Bak onu dinle falan dediler. Derken İbrahim ayağında kundura okumaya başladı. Bir irkildim. Bir Mukim Tahir'i dinlemiştim o güne kadar bu kadar güzel okuyan. Bir de adını duymadığım bir genç. İbrahim Tatlıses.
Ayağında kondura, yar gelir dura dura.
Ve derken aradan zaman geçti. Ben askerlik dönüşü İstanbul Radyosu'nda Halk Müziği ve Oyunları Şube Müdürü oldum.
Gittik, bize e, sağ olsun çok tevazu göstererek bizi aldı, odasına aldı. Dedi ki stüdyoyu hazırlattım. Sen gel bize e, bu ayağında kondura oku, bir de daha başka ne bilirsen dedi falan. Nereye gitse gelirim, ben bir fakir çocuğum, arar seni bulurum.
Böylece İstanbul macerası başlamış, sesi ilk kez T R T Radyosu'ndan duyulmuştur. İlk plak anlaşmasını da o günlerde yapar. Firmanın bürosuna gittiği gün besteci ve şarkıcı Yılmaz Tatlıses de oradadır.
Kardeş hoş geldin falan filan dedi o da bana. Hoş bulduk falan dedim. Sen hele oku bakayım bir tane. O zaman bir uzun hava okudum. Uzun hava okudum, dedi ki ya aynı Seyfettin gibi okuyor bu. O aynı Urfa tarzıyla söyledi. Kardeş dedi, senin adın ne dedim, İbrahim dedi. Soyadın ne dedi, Tatlı. Ya gel dedi kardeş olarak dedi, ben dedi tatlı ses yap dedi. İstedim vermediler kız ben garibem. İstedim
İlk plağı İbrahim Tatlıses adıyla çıkar. Takvimler bin dokuz yüz altmış sekizi göstermektedir.
seni de sevmişim. Kıyarım ben canıma, seni de sevmişim.
Sevgili İbo'yu on yedi yaşından beri tanırım. on yedi yaşından beri tanırım.
Şençalar Plak stüdyolarının kapısında.
Arif Hoca ile beraber.
İçeri girdim, Arif Hoca da birlikte baktım oturuyorlar. Ben de Orhan Gencebay'ı böyle yetmiş seksen yaşında bir adam zannediyorum. Karşımda filinta gibi bir adam çıktı. İlk plağıma Orhan Baba'yla Arif Baba çaldı. İndim gönül bağına kız ben garibem. Takıldım gül dalına seni de sevmişem. İstedim vermediler kız ben garibem. Kıyarım ben canıma seni de sevmişem. Böyle bir baba çaldı.
Sağ ol.
Öyle bir imza attılar ki o gün bugündür durmuyorum. Durmak da istemiyorum.
Seni sevdim seveli kız ben garibim. Akıtıram gözyaşı seni de sevmişim. Akıtıram gözyaşı seni de sevmişim.
Tatlıses'in daha sonra yayımladığı iki kırk beşliği ilki kadar ilgi görmez. Urfa-İstanbul arasında gidip gelmekte, bir çıkış yolu aramaktadır. İstanbul'da yine inşaatlarda çalışmaya başlar. Bir yandan da plak firmalarına uğramaya devam eder.
Kış kışı hançer boynuma lele, küpeli kızlar yanıma.
Beni ikinci, üçüncü plağa çağırmazlar. Çağırmayınca ben de Urfa'da hep derler ki ya ne oldu, hani ne zaman plağa gitsem, ben derim ki valla çağırırlar işte, daha biraz işim var. Ondan sonra gideceğim. Ben bakarım ki çok yükleniyorlar, ben kaçar giderim. Ben derim ki beni çağırıyorlar, plağa gidiyorum. Halbuki kimse beni çağırmıyor. Gelirim Behçet Kemal Çağlar Lisesi'nde işe başlarım.
Efsaneler Diyarı Urfa.
İlk televizyona çıkışı da bin dokuz yüz yetmiş bir yılında olur. T R T tarafından hazırlanan Urfa belgeseli için yapılan sıra gecesinde o da müzisyen olarak yer alır ve bir uzun hava okur. Sesi çok beğenilir ve okuduğu uzun hava belgeselde kullanılır.
Urfa'lıyım kardeş, tahtım yok, tahtım yok.
bin dokuz yüz yetmiş bir bin dokuz yüz yetmiş üç yılları arasında sekiz kırk beşliği daha yayınlanmış ama adı fazla duyulmamıştır. İbrahim Tatlıses Urfa'ya döner ve orada konserler düzenlemeye, sahneye çıkmaya başlar.
Çekin halay düzülsün lele, çekin halay dizilsin lele, mahmur gözler süzülsün.
İlk eşi olacak Adalet Hanım'la da o sırada tanışır. Evlendikten kısa bir süre sonra askere gider. Bu evlilikten Ahmet, Gülşen ve Gülden adlarında üç çocuk sahibi olacaktır.
Bir de cahillik yaptım o zaman. Yaşım daha on yedi. Evlenmeye karar verdim. Ne çoluğumuz var, ne yedek bir evimiz var. on bir kişi beş metre, üç buçuk metre eninde bir mertekli evin içinde. Babam bana dedi ki evleniyorsun da karını nerede yatıracaksın? Hangi evde, neresinde?
Biz yazdı tesadüfen de evlendiğimiz zaman Adalet Hanım'la. Onlar evde içeride yatıyorlar. Biz de takta yatıyorduk dışarıda. Halen o benim çocuklarımın anası ve eşimdir.
Kırgın da değilim. O her zaman benim çocuklarımın babasıdır. Onun çocukları da benim çocuğumdur yani. Hiç farkı yok.
Allah seni çocukların yanından, kızlarımın ikisi sana emanettir.
Ne demek?
Torunları da sana emanettir. Sen yani hatta ve hatta ben bile sana emanetim, onu bil.
Diğerleri de inşallah.
Askerden döndükten sonra da sahneye çıkmaya devam eder. Bir süre sonra ise İstanbul'a gider ve artık tamamen oraya yerleşir. Yoluna müzikle devam edecektir. Okumamıştır, fakirlik içinde büyümüş, hep mücadele etmiştir. Büyük şehir onu her defasında geri dönmeye mecbur bırakmıştır. Ama o bu kez tutunmaya kararlıdır.
Çok büyüksün İstanbul, biliyor musun? Kim bilir kimleri yuttun. Ama beni yutamayacaksın. Çünkü bir gün o kadar büyüyeceğim ki sen bile bana dar geleceksin. Hatta bir gün gelecek bana İbo diyemeyeceksin. İbrahim Bey diye sesleneceksin.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında ilkokulu dışarıdan bitirme sınavlarına girerek çocukluğunda okula gidemediği için alamadığı ilkokul diplomasına kavuşur.
Sene bin dokuz yüz altmış beş altmış dört diyebilirim. Sinemaların önünde böyle ip bağlarlardı duvara, iki tane çivi. Ona da şey asarlardı, kitaplar, Texas, Tommy Kiss'ler vardı ya o zaman.
Evet.
Şimdi ben de kendimi okuyor gibi göstereceğim ya. Ben alıyordum onları. Beş kuruştu resimlerine bakmak, on kuruştu yazılarını okumak. Yani daha uzun tutuyorsun diye.
Evet.
Ben on kuruş verirdim, yazılarını okuyacağım diye. Tabii yazı mazı okuma yok. Okula gitmemişim ki. Böyle şeyden başlıyorum, baştan başlıyorum, böyle okur gibi yapıyorum.
Ayağında konduray, yar gelir dura dura, yar gelir dura dura.
İstanbul'da doldurduğu kırk beşliklerden birinde Ayağında Kundura türküsünü de okuduğunda takvimler bin dokuz yüz yetmiş beş yılını göstermektedir. Ancak Tatlıses'in bu türküyle keşfedilmesi bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında olur. O yıl üst üste birkaç kez televizyonda görünen Tatlıses bir anda dikkatleri üzerine çeker. Aynı yıl hem bir albüm hem de film anlaşması imzalar ve İzmir Fuarı'nda ilk kez tanınan bir şarkıcı olarak sahneye çıkar.
Çıktım kerpiç divara, el ettim nazlı yara.